Lerle beraber de yakında inşallah petrol, doğalgaz bunların haberini alırsanız şaşmayın. Dünya bizi kıskanıyor. Kıskanmakta da haklılar. Varsın kıskansınlar.
Doğu Akdeniz'de yeni rezerv sinyali verdi. yirmi Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacağını söyledi.
Kuzey Kıbrıs'tan gerekli mesajları tüm dünyaya inşallah oradan vereceğim. Kuzey Kıbrıs'ta bizim bulunmamız, Kuzey Kıbrıs'tan bizim vereceğimiz mesajlar sadece adayı değil, tüm dünyayı ilgilendiriyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Millet Kütüphanesi'nde gençlerin sorularını cevapladı. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Netanyahu benzetmesine sert tepki gösterdi.
Utanmadan, sıkılmadan kalkıp beni Netanyahu ile aynı kefeye koyacak kadar ahlaksızlaşan bizde siyasetçi var. kırk yıllık siyasi hayatı özellikle bunlarla mücadele ede ede geçmiş olan bir Erdoğan'a sen bunu söyleyemezsin. Bu senin ne haddinedir ne de sana böyle bir fırsatı kimse vermez. Bunlar ne derlerse desinler. Netanyahu hiçbir zaman bizim dostumuz olmamıştır, olmayacaktır. Ve biz de Netanyahu'ya karşı bugüne kadar verdiğimiz mücadele neyse bundan sonra da aynı mücadeleyi vererek yolumuza devam edeceğiz.
Yeni anayasa çalışmalarına da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhalefetin yeni anayasaya ihtiyaç duymuyoruz açıklamalarını eleştirdi.
Ya zaten bu zihniyet geçmişten bu zamana hiçbir zaman ihtiyaç duymadı ki. Hiçbir zaman ihtiyaç duymadığı için de bu ülke sağlıklı bir anayasa ile ne yapılmadı? Yönetilemedi. Ve ne oldu? Kanunlarla yönetilen bir Türkiye haline geldik. Şu anda da durum aynı. Yine kanunla yönetilen bir ülke konumundayız.
Erdoğan salgınla mücadele tedbirlerini anlatırken günlük vaka sayılarında hedef beş bin dedi. Sosyal medyadaki bazı mesajlara tepkisini dile getirdi.
Kalkıp da yani turiste açık, öbür tarafta yerliye kapalı böyle bir şeyin propagandasını yapmak, bu sosyal medyanın sadece sahtekarlığı ve sosyal medyanın ülkemizi içeriden vurmasına yönelik kampanyasından başka bir şey değildir. Sosyal medya, biz bu iktidarı nasıl vururuz? Erdoğan'ı nasıl tökezlettiririz?